ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımıza yeni abone olan arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz kardeşim. E, videolarımızı beğeniyorsanız eğer like atarsanız sevinirim. Like önemliymiş videolar için arkadaşlar. Evet, şimdi e, <clears throat> kısa bir e, bist yüz değerlendirmesi yaptıktan sonra Kale Seramik hakkında e, konuşacağız arkadaşlar. Bugün Kale Seramik gerçekten e, coştu, şov yaptı. Tabii birçok kağıt da E, aynı etkiyi gösterdi. Yani burada e, bist yüzün yukarı doğru hareketlenmesi, e, kafa karışıklığının ortadan kalkmasının falan çok etkisi oldu arkadaşlar. Biliyorsunuz e, geçen hafta e, şirketlerin kafaları hep karışıktı. İşte F E D e, faiz kararı, Merkez Bankası faiz kararı falan. Dünkü videomuzda e, söylemiştik. Bütün bu belirsizlikler e, kafadan kalktı. Artık bütün şirketlerin kafa clear. O yüzden e, Borsa İstanbul'da da olumlu bir hava olacağını e, düşündüğümü söylemiştim. E, ve yukarı sürme ihtimali <laughs> yüksekti arkadaşlar. E, şimdi e, şöyle bir değerlendirme yapalım. Ona göre e, şeye geçeceğiz. Kale Seramiğe geçeceğiz. Evet, şurada bizim destek noktamız e, sekiz bin yüz otuz sekizdi arkadaşlar. Ve burayı yukarı kırmamız gerekiyor demiştik. Yani şu alt şu şeyi de bir kaldıralım buradan. Artık bu e, şeyle işimiz kalmadı. Şu kanaldan yukarı e, <clears throat> kırdık, kurtulmuştuk. Bir sonraki destek noktamız e, hedefimiz sekiz bin yüz otuz sekizin üzerine atmak demiştik. Ve e, çok müthiş bir şekilde bir yükseldi ve onun üzerinde kaldık arkadaşlar. Kırdık o noktayı yani artık. Bundan sonraki yeni hedefimiz zirve noktamız olan sekiz bin dört yüz. E, artık bundan sonraki hedef bura. Oradan sonra da zaten bu şeyi görmüştük biz. Yani asıl hedef yukarıda duruyor arkadaşlar. Yani sekiz bin sekiz yüzler aslında. Şu e, yatay yeşil çizgi var ya. Şöyle küçülttüğüm zaman daha iyi görürsünüz. E, benim yatay e, çift formasyonumun orta direği bu. Yani aslında bizim şuradan e, şu şeyi geri yakalamamız gerekiyor. Ta öteden beri bu çizgiyi takip ederek e, yükselişimizi sürdürüyorduk yani. Şimdi bizim burada sekiz bin dört yüz e, eski zirvemizi e, kırmamız gerekiyor ama bizim şurada olmamız gerekiyor arkadaşlar. Şu şeyi takip edebilmek için yani asıl hedefimiz orası olacak ama öncelikle e, bizim e, sekiz bin yüz otuz sekiz şey pardon e, dört bin e, sekiz bin <laughs> bir türlü söyleyemedim arkadaş.
Şurada yazıyor işte, oradan bakın dermişim. sekiz bin dört yüz ikiyi öncelikli olarak bir yukarı kırmamız gerekiyor ki e, yeni hedefimiz şöyle yukarıda sekiz bin sekiz yüzler olsun arkadaşlar. Şu yatay e, orta direğimizi takip edelim. Şimdi arkadaşlar burada e, iki haftadır sürekli konuşuyoruz. İşte aşağı düştü. Bu düzeltme mi, kırma mı? Hakikaten bakın şuradaki yatay formasyondan bir alttaki çizgiye kadar indik. E, kanalın alt çizgisine e, dayanıp geri döndük. Yani burada gerçekten bu e, müthiş bir düzeltme oldu arkadaşlar. Tabi burada da yukarı giderken de düzeltme e, ayı tuzağıyla falan da karşılaşabiliriz yani. Ama e, hedefimiz şurada e, sekiz bin dört yüz iki. Şimdi bugün gayet böyle kafa karışıklıkları ortadan çıktı. E, faiz kararı bilmem ne falan hepsi şey oldu. E, ve borsa bundan olumlu etkilenir arkadaşlar dedik. Yani borsanın yönü, e, bist yüzün yönü yukarıya dönebilir demiştik. Burada arkadaşlar e, yarın da bunun etkisini hissedebiliriz. Yani e, pozitifliğini sürdürebilir bu şu olumlu havayla. Yarın da böyle pozitif olarak algılayabilir. Yani burada sekiz bin dört yüz ikiyi yarın zorlayabiliriz. Üstüne atmaya atmayı deneyebiliriz yani arkadaşlar. Ama dediğim gibi yani yukarı giderken ayı tuzakları olacak, e, düzeltmeler falan olacak ama e, Borsa İstanbul yönünü yukarıya döndü arkadaşlar. Yani bizim e, asıl hedefimiz şu yukarıda sekiz bin sekiz yüz olacak. Şimdi e, şeye geçelim. Kale seramiğimize bakalım arkadaşlar. Asıl bombaya gelelim. <laughs> Şurada evet. Bugün e, Kale Seramik gerçekten e, zirve yaptı. yüz beş lira otuz kuruşa çıktı arkadaşlar. Gerçekten herkesin yüzünü güldürdüğünü düşünüyorum yani. E, şeyden Instagram'dan falan mesaj atan arkadaşlar olmuş. Abi uçuşa geçtik falan diye. Şimdi arkadaşlar burada <clears throat> hedefimiz doksan sekiz altmışın üzerine atmak ve e, orada kalmaktı. E, fakat burada gap boşluğu vererek gitti. Yani açılışta e, yukarıdan açtı ve şurada bir boşluk bıraktı arkadaşlar. E, bu aslında benim çok böyle hoşuma gitmedi. Çünkü biliyorsunuz şu aşağıdaki gap boşluğunda bizi içine çekti, geri çıktı, çıkardı, çekti, geri çıkardı. Bayağı bir e, insanları bezdirdi yani. İnsanların yorumlarından falan e, anlıyordum yani birçok insan artık Bezmişti. E, ama şey yani bu kağıt e, yeni bir kağıt arkadaşlar. Her zaman söylüyorum yani yukarıya gider bu kağıdın hakkı yeri buralar değil yani. Zamanla bu e, çok yukarılara sürecektir. Sadece bizim burada ihtiyacımız olan şey sabır. Sabır etmemiz gerekiyor. Sabırlı olmamız gerekiyor. Ama bazı arkadaşlar var işte abi ben e, yukarıdan düşerken e, kol keserdim, aşağıdan alır gene geri e, kaldıraçlı olarak kar ederdim bilmem ne falan diyenler var. Arkadaşlar şimdi ben e, biraz yatırımcı gözüyle olaylara bakıyorum. Yani sen orada cambazlık yapmaya çalışırsın falan, onu ben bilmem. E, yani bu tarz yorumlar işte kol keserdim aşağıdan alırdım maliyet işte şey yukarı giderse kaldıraç yapar iki kat kazanırdım bilmem ne falan, onlara ben karışmam arkadaşlar. Bu e, biraz böyle işin şeyi e, kumar tarafı e, işin. Yani cambazlık yapıp iki kat para kazanayım falan, onu ben ona karışmam. Kimsenin şeyine karışmıyorum. Ben sadece burada e, yatırımcı gözüyle bakıyorum ve yatırımcı olarak e, anlatmaya çalışıyorum. Yani buradaki kağıt, daha önce de size söyledim. Yani hangi kağıt kalmış ki dedim dipte aşağıda, yani çakılmış halka arz fiyatının orada kalan kağıt var mı? Yok. Bunu daha önce de konuşmuştuk. Bu kağıt da daha yeni olduğu için yukarıya e, gidecektir dedim. Yani ben ya bırak burada konuştuğumuz rakamlar komik rakamlar kalacak. Bir gün yani iki yüz üç yüzleri gördüğü zaman bir üç yüz lira falan yaptığı zaman burada konuştuklarımız komik rakamlar kalacak. Yani insanlar e, tabii e, kısa yoldan zengin olma çabası bizde çok fazla var. İnsanlar da öyle. Kanalımızın ismi de oradan geliyor zaten. ParaGöz. <laughs> Ama dediğim gibi yani burada çok fazla e, paniğe kapılmaya gerek olmadığını düşünüyorum ben. Kesinlikle hiç kimse için yatırım tavsiyesi vermiyorum. Anlattıklarım, konuştuklarım hiçbir şekilde kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen benim e, Kale Seramik'in ilerisi için kafamda oluşturduğum hikayeden ibarettir arkadaşlar. Şimdi şurada gap boşluğu vererek gitti. Bu benim biraz e, hoşuma gitmedi açıkçası. Şuradaki gap boşluğu. Yani yarın bir gün buradan dönüp de geri bu gap boşluğuna e, gelirse yine canımızı sıkacak. Şu aşağıdaki gap boşluğunda bayağı canımızı sıktığı gibi. Ama yüzde otuzluk bir ihtimal de var ki e, gap boşluğunu tınlamadan giden birçok hisse gördüm arkadaşlar. Yani gap boşluğu bırakmış ama e, hiç oralı olmamış, basmış gitmiş. Aslında bu gap boşluğuna tekrar geri dönme hikayesi de şuradan geliyor.
Algoritmik sistem, yani otomatiğe bıraktığı zaman tahtacıların şeyleri var. Bu e, kendine ait adamların parasıyla yaptırdığı otomatik robot algoritması var. Adam başında beklemese bile algoritma arada insanlara böyle ayı tuzağı yaparak parayı otomatik olarak adama kazandırıyor. Eğer tahtacı kendisi manuel olarak yukarıya sürmeyi tercih ederse, otomatikten hariç, robotundan hariç, yani kendi sisteminin haricinde yukarı sürmeyi tercih ederse arkadaşlar, o zaman gap boşluğunu tınlamadan gitti deriz. O yüzde otuzluk ihtimali kullandı diye. Ama algoritmik sisteme, e, algoritmanın robotuna kaldığın zaman algoritmanın robotu tekrar geri dönüp boşluğu doldurup ondan sonra yukarı gitmeyi tercih ediyor arkadaşlar. İnşallah burada e, aşağı dönmeyi tercih etmez de biz de arkadaşlar şuradaki kırmızı çizgi var ya, daha önce şuraya yüksel şey yapmışız, yani katmışız bir destek noktası olarak yüz altı liranın üzerine e, atarız inşallah arkadaşlar. Ondan sonra hedefimiz daha da üst yukarılar olacak yani. Evet, herkesin, benim de çok yüzüm güldü bugün. Şöylelikle söyleyeyim, ben de diğer kağıtlar falan da vardı. Birçoğu tavan yaptı. Mesela İzdemir Enerji de benim hisselerim arasında. O da tavan yaptı. Ondan sonra şu Enerya Enerji de var bende. O da tavan yaptı. Yani hani bir ara demiştim ya, e, Kale Seramik taban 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 gitti de çok fazla insan vardı. Ben dedim ya, ben paramın eriyişini izliyorum resmen oturup. Yani bunların hepsi taban taban gitmişti. Ben böyle oturdum paramın eriyişini izledim abi. Ama bunların hepsi yeni şirket. Bunların hepsi yeni şirket abi. Bunların hepsi e, gideceği çok uzun yol var. Dediğim gibi sadece e, yatırımcı gözüyle bakıp sabırlı olmak gerekiyor. Bunlar yürüyecek abi yukarı yani. Hiçbir hisse yok aşağıda şeyin, e, halka arz fiyatının orada kalan hiçbir hisse yok. Ha burada e, paramız yükseliyor. Beraber coşkumuzu paylaşıyoruz, <laughs> sevincimizi paylaşıyoruz. Aşağı giderse üzüntümüzü paylaşıyoruz. Ama e, dediğim gibi e, şu an benim e, şu, e, şey, yeni hedef e, şuradaki. Bu arada bugün e, yani bütün belirsizlikleri çözdüğü için pozitif gideceğini tahmin ediyordum. Yani e, pazar günkü videoyu da izlerseniz orada da bahsediyorum. Yani bütün e, olumsuz etkiler, F E D faiz kararı, Merkez Bankası kararı hepsi ortadan kalktı. E, ve piyasanın şeyine de baktığım zaman hani sürü psikolojisini çok önemsiyorum ben, gözetliyorum demiştim ya. O şeyde piyasaya da baktığımda bütün her şey olumlu bir havadaydı. O yüzden futbol teriminde söylendiği gibi hani e, hava güzel, zemin uygun mu ne derler ya. Öyle bir hava vardı borsada ve bugün e, şiddetli bir şekilde yukarı doğru sürdü. E, bu olumlu hava yarın da e, şey yapabilir yani Bu kadar şiddetli olmasa da yarın da etkisini görebiliriz arkadaşlar bu olumlu havanın. E, ondan sonra çarşamba günü bakacağız yarınki şeye göre, harekete göre. Şimdilik e, mutluyum. Umarım e, herkes mutludur. Sadece tek e, şeyim şu aşağıdaki e, atlayarak gittiği boşluğa inşallah dönmez arkadaşlar. Geri dönüp oraya inmesin. Çünkü indiği zaman biz oralarda süründürebilir. Yani aşağıdaki e, destek noktamız e, doksan sekiz altmış. Şu, biz de şuradaki e, benim şu anki yeni hedefim, bu benim kendi şeyim, e, yüz altı liranın üzerine atabilmek arkadaşlar. Benim hedefim. Eğer yarın bugünkü pozitif olgu yarın da sürerse yarın da biz buranın üzerine atarız. Biraz daha yüzümüz e, güler inşallah. <laughs> Evet arkadaşlar. Buraya kadar sabredip beni izleyen arkadaşların hepsine teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.